Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Serenay Sarıkaya ve Umut Evirgen ilk kez görüntülendi. Oyuncu Serenay Sarıkaya adını aşk dedikodularına karıştığı işletmeci Umut Evirgen ile ilk kez görüntülendi. İşte detaylar. Güzel oyuncu Serenay Sarıkaya aradığı mutluluğu işletmeci Umut Evirgen'de buldu. İşletmeci Umut Evirgen, geçtiğimiz haftalarda bir muhabirin Serenay Sarıkaya ile aşk yaşıyor musunuz sorusuna "Evet, Serenay Sarıkaya ile aşk yaşıyoruz" şeklinde flash bir cevap vermişti. Yaklaşık 3 ay aşk yaşayan ikili önceki akşam ilk kez birlikte görüntülendi. Habere göre aşklarını belgelenen Serenay Sarıkaya ile Umut Evirgen sokakta böyle objektiflere yansıdı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.